Aa, Ali Asaf. Anneciğim ne yapıyorsun sen orada? Makinenin kapağını açmış. Oradan da tezgaha yetişmeye çalışıyor. Ali Asaf. Anneciğim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun annem? Mama mı istiyorsun? Mama mı alacaksın sen? Oraya çıkıp mama mı istiyorsun? He?
Mama.
Mama, mama istiyor. Mama, mama. Peki ben sana ne vereyim mama? He? Vereyim mi annem? Lolipop, lolipop. Ama şimdi ablan da isteyecek. Ablaya da vermemiz lazım. Ablaya bir sürpriz yapalım mı? Ablaya bir şaka yapalım mı senle? Hadi gel yapalım. Hadi. Onun içine şi- ee, ne koyalım? Lolipopla. He? Sürpriz yapalım hadi Ali Asaf. Ablaya bir şaka yapalım bence. Şaka şaka, sürpriz değil. Hadi. Kapat makineyi annem. Makinemizi kapat oğlum. Kapat. Kapat anneciğim. Aferin benim oğluma. Açayım mı ben sana bunu? Hmm, çok seviniyor Ali Asaf. Lollipop aldı. Ali Asaf. Ali Asaf. Gel annem. Bak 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 açtım lollipopunu. Hii, açtım. Ah hadi ye bakalım. Hadi ye anneciğim. Şimdi Zehraya da e, hamurdan lollipop yaptım. Bakın şaka yaptım ona. Bakalım gerçeği görünce ne yapacak. Ali Asaf çok mu tatlı annem? Çok mu sevdin sen lollipopunu? He? Hadi bunu da ablaya götürelim. Ablaya bir şaka yapacağız şimdi. Tamam mı? Tamam mı anneciğim? Bekle Ali Asaf. Ali Asaf bekle annem. Bekle bekle. Bekle oğlum bekle. <laughs> Hadi bekle. Bekle kuzum. Bekle annem. Abla görmesin. Ablaya vereceğiz. Tamam mı? Hadi gel şimdi. Hadi yavaş. Yavaş oğlum. Oğlum yavaş. Koşa koşa ablasına getirdi. Zehra.
Kardeşim bana lolipop getirmiş.
Evet anneciğim.
Hemen alayım.
Evet. Lolipop ya getirdi kardeşin sana. Ne oldu? Yesene annem. Bak kırmızı. Sen kırmızıyı çok seviyorsun.
Tamam da bunda bir değişiklik var ama.
Bak. Hayır değişiklik yok. Lolipop o. Kırmızı paketini açtım sen açamıyorsun diye. Bak kardeşin ne güzel yiyor.
Ee, bu ne anne ya? Böyle lolipop olmaz ama.
Evet lolipop Zehra.
Ama bu lolipop değil.
Lolipop. <laughs>
Hayır. Hayır be. Bu ne?
Lolipop. Neymiş?
Bu ne?
Neymiş anneciğim o?
Yapış yapış bu. Neden böyle bu?
Bilmem. Bir bak tadına, bir bak tadına.
Bu ne? Anne bu ne? Bu ne? Ha? Bu ne be anne?
Ay!
<laughs> Zey Ali Asaf'la biz sana şaka yaptık.
Bu ne peki?
Şaka yaptık sana. Ne sence?
Hamur mu?
Evet, senin oyun hamurlarından koyduk lollipop çubuğuna.
Oo.
Ya.
Ay ya.
Hayal kırıklığı.
Anne öf.
Ya. <laughs> Ali Asaf'taki gerçek lollipopuma bak nasıl yiyor Ali Asaf.
Al.
Ali Asaf çok mu tatlı?
Ben de sana bir yedireceğim anne.
Peki bekle o zaman. Bekle bekle. Gerçek lollipopunu vereceğim senin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu sefer Zehra'ya gerçek lollipop veriyorum. Deminkini şaka yaptık Ali Asaf'la. Oğlum bu senin değil. Seninki nerede? Seninki nerede oğlum? Ali Asaf seninki nerede? Git kendi lollipopunu al. Koş. Gel anneciğim. Bunu da ablaya götürelim. Hadi ver ablanı. Ablam bu sefer gerçek lollipopu görünce sevinsin. Gel yavaş yavaş anneciğim, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Zehra. Bak kardeşin.
Yine mi? Yine mi bana şaka yaptınız? Hep bana şaka yapıyorsunuz ya.
Hayır anneciğim, bu sefer gerçek lollipop. İstemezsen alma, Ali Asaf yer bence.
Tamam bir bakayım tadına.
Bak bence.
Hmm, bu sefer gerçekmiş, yaşasın.
Evet, gerçek lollipop verdim bu sefer. Deminkini sana şaka yapmıştık.
Evet, yaşasın.
Demin sana şaka yaptık kardeşinle.
Yes, yes. Ama bir daha şaka yaptıysanız ben sizi...
Evet. Ali Asaf'a bakar mısın lollipop sevinci? <laughs> Tamam anneciğim, lollipoplarınızı yiyin. Tamam mı?
Tamam.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar bu arada bize abone olmayı, bizim bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.
Öptüm anneciğim.
Bay bay.
Ali Asaf sen de bay bay yap istersen. Bay bay.